Evet.
Ee, biz en son bu İsmail Saymaz'la ilgili bir polemik yaşadık sizinle.
Evet.
Ve İsmail Saymaz'ın, evet, İsmail Saymaz'la siz tartıştınız.
Hatta öyle tanıştık yani.
Siz e, bir eylem yapacaktınız.
Hı hı.
Başörtünüzü e, yakma eylemiydi. Doğru mu?
Doğru.
E, o eylemi yapmadan önce sosyal medyada duyuru yaptınız.
Evet.
İsmail Saymaz da böyle bir eylemin provokasyon olabileceğini söyledi size. Siz de kızdınız kendisine. Benim eylemimi gölgeliyorsunuz. Benzeri ifadeler kullandınız. Öncelikle şunu sorayım. Ee, İsmail'in tavrına niye kızdınız?
Ee, şundan ötürü kızdım. Demokratik bir ülkede, bakın bütün içerikten bağımsız olarak bir insan başörtüsü yakma eylemi yapabilmeli. Net. Hiç içini konuşmadan bile bu böyledir. Çünkü e, insanlar e, bir eylemi nasıl yapacağını, bir olaya nasıl tepki göstereceğini kimseden izin almak durumunda değildir. Bu isabetli olmak zorunda da değil. Yani diyelim ki ben bir eylem tasarladım, çok saçma ve çok gereksiz ve çok abartılı falan filan da olsa bu kimseyi ilgilendirmez ki, saçma, abartılı, yanlış, isabetsiz vesaire vesaire eylemlerde e, temel insan hakkıdır. Dolayısıyla bu tartışılmaz bir şeydir. İsmail Saymazlık bir durum yok. Yani eylemimin isabetli olması gerekmiyor. Önce bunu söylüyorum. Bunu bir kenara koyalım. İkincisi, bence isabetliydi. Öyle saçma, abartılı falan da değil. Her, biraz radikal bulundu birçok insan tarafından ama ben tepkimi radikal olarak da verebilirim. Yani toplumun ortalama normal kabul ettiği şekilde vermek zorunda mıyım tepkilerimi? Yani marjinal bir insan olabilirim, radikal tepkiler veririm, daha sarkastik eleştiriler yapabilirim, sert eleştiriler yapabilirim, rigid eleştiriler yapabilirim. Bunların hepsi demokrasinin olmazsa olmaz şartıdır. Eğer bu çizgiyi korumazsanız yarın en ufak bir eleştiri yaptığınızda da tepenize e, çökerler. Dolayısıyla ben bunu bir demokratik alanı koruma açısından çok değerli buluyorum. İsmail Saymaz'ın müdahalesinde bu alana olduğu için çok kızdım. Yani orada eylemini beğenip beğenmemesi, işte o olmalı mıydı, olmamalı mıydı, doğru muydu, yanlış mıydı girmiyorum.
Ama provokasyon nedir?
Girmiyorum. Evet. E, şöyle provokasyon deyince
Ben daha yani şöyle, siz başörtülü bir kadın olarak başörtümü yakacağım, biliyorum bir eylem yapacağım.
niye provokasyon olsun? Niye provokasyon olsun ki?
Şundan dolayı tam da böyle bugünlerde bir takım e, başörtüsüyle ilgili işte anayasal bir şey düşünülüyor. Kemal Kılıçdaroğlu bir e, iki ay önce demiş ki gelin bunu, bu işi, meseleyi tamamen çözelim vesaire.
Evet.
Siz çıkıp diyorsunuz ki ben başörtümü yakacağım ki ve başörtüsü, yani başörtüsünün gündemde olduğu bir dönem.
Hayır, öyle demiyorum. Tam da ama bir dakika. Öyle demiyor. Şimdi böyle böyle çocukça bir şekilde analiz yapılmaz yani. Diyorum ki tam da zaten ben de orayı eleştiriyorum.
Neyi eleştiriyorsunuz?
Bu e, başörtüsü anayasa düzenlemesi, yani Kemal Bey'in başlattığı, sonra Sayın Erdoğan'ın karşı hamle olarak anayasa düzenlemesi olarak yapacağım dediği, getirdiği düzenlemenin yanına Başörtüsü, başörtüsüne özgürlük getiren düzenlemenin yanına toplumsal başka bir kesime nefret kampanyası başlatılmasına tepki gösteriyorum ben zaten. Tam zamanıydı, tam yeriydi, tam isabetti.
Ne demek o?
Zaten ona tepki gösteriyorum. Zaten basın açıklamamda okudukları zaman çok nettir. Karakol ifademde okudukları zaman çok nettir. Ben diyor, diyorum ki Erdoğan'ın başörtüm üzerinden toplumu birbirine düşürmesi, düşüren kutuplaştırma siyasetine tepki olarak ben yakacağım diyorum. Çok isabetliydi.
Erdoğan'ın Erdoğan'ın hangi eylemi sizi rahatsız etti mesela?
E, yanına aile düzenlemesi dedikleri ama hayır, kendisi söylüyor.
E daha içi belli değil, anlaşılan bir şey yok henüz.
Bakın kürsülerden falan konuşmalarını bunu açık ifade etti. Ee, söyleyeyim mi?
Bugüne kadar aile kavramının dışında herhangi bir o anayasal
Etti etti. Yani siz az önce beni uyardınız bu kelimeyi kullanınca YouTube yayını kesiyor diye de bence kesmez yani sıkıntı olmaz. L G B T'li bireylerin nefret kampanyasına dönüşmesi, bu başörtüsü kamp, e, düzenlemesi yüzünden bunu çok açık ifade etti. İşte bu sapkınlara da şöyle yapacağız, böyle yapacağız falan diye. Zaten AK Parti de bunu kampanyaya dönüştürdü. Saraçhane'de nefret mitingleri yapıldı.
hangi kampanya Fatma Hanım? Ben öyle bir kampanya görmüyorum.
Bakın o Saraçhane'de Tuğçe Kazaz'ın önderlik ettiği, çok görüntü de çok komikti yani Tuğçe Kazaz konuşuyor.
Ben bu ülkede gazetecilik yapıyorum. Evet. Tuğçe Kazaz'dan Tayyip, yani Tayyip Erdoğan'ı bağlıyor mu Tuğçe Kazaz?
Bir dakika anlatayım, bir dakika. Bağlıyor, bağlıyor.
AK Parti ile bir şey var mı?
Bağlıyor, bağlıyor. O oradan işaret veriyor, oradan bütün koro başlıyor şarkı söylemeye. O koristlerden biridir yani Tuğçe Kazaz.
Tayyip Erdoğan mı Tuğçe Kazaz'ı işaret veriyor?
Tayyip Erdoğan işaret veriyor. Bütün toplumdaki Tayyip Er-, yani iktidarın gözüne girmeye çalışan, iktidara e, alkış tuttuğunda bir takım kapılar açılan insanlar kendi kendine veya başka irtibatlı mı irtibatsız mı bilmem, kendi kendine de olabilir. Yaranma veya başka işte işlerin kolaylaşması açısından birden görev ediniyorlar. Bu böyle olur. Yani zaten bakın baskı rejimlerinde herkese tek tek talimat gitmez. Atmosferi değiştirirseniz, iklimi değiştirirseniz orada uyuyan hücre gibi bir sürü insan kendine vazife biçer. Mesela yirmi sekiz Şubat'ta da insanların içindeki türban canavarı uyandı diyorduk ya. Herkese tek tek talimat gitmiyordu ama iklimi öyle bir hale getirdiler ki birden insanların içindeki canavar ortaya çıktı. Şimdi aynen böyle. Oradan elini bir şıklattığı zaman bütün L G B T nefreti ortaya çıkıyor.
Erdoğan şıklattı mı elini?
Bence organize de. Tabii şıklattı işte.
Yani şey, Tuğçe Kazaz yap bakalım bir eylem falan mı dedi?
Başörtüsü düzenlemesi yanına getirdi mi? Hayır, bak ama onu diyorum işte. Tuğçe Kazaz demesi gerekmiyor. İklimi değiştirdi.
Ya iklimle alakası yok ki Fatma.
İklimi değiştirdi. Hayır, tam alakası var.
Şimdi yirmi sekiz Şubat'ı anlatıyorsunuz.
Tam alakası var. Bakın yirmi sekiz Şubat'ta da iltica iklimi oluşturuldu mu? Oluşturuldu. Ne, ne oldu? Alakasız insanlar kendi kendine hemen bir türban yasaklamasını kendine görev biçti. E, yani hiç kimseden bir talimat gelmeden yaptı bunu. Aynı şekilde şu anda da L G B T nefreti iklimi oluşturuldu. E, kendi kendine bir takım böyle az önce bahsettiğim sebeplerden odaklar başladılar çalmaya oynamaya. Şimdi şeye geliyorum, kampanya bal gibi yapıldı, Saraçhane'de nefret mitingi yapıldı ya. Tuğçe Kazaz çıkmış milleti öyle coşturuyor, sakallı cübbeli abiler Tuğçe Kazaz'ın söyledikleriyle coşuyor. Bize vaaz veriyor hanımefendi.
İşte başörtüsü, e, aile değerleri, bilmem milli değer, şöyle bir de Vatan Partisi bilmem kadın kolları bir, bir şeysi vardı. İsmini hatırlamıyorum. Çok komik. Sakallı cübbeli abiler de çıkmış orada, onlara kanaat önderi gibi orada ya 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 şaş şaşa miting yapıyorlar. Yani neresinden baksan tutarsızlık. Ya TUĞÇE KAZAZ sen bize vaaz verecek durumda değilsin.
Bir dakika, şimdi siz,
Kendine bak. Bakın sonrasında.
bir dakika, TUĞÇE Kazaz e, vaaz verecek durumda değil, eylem yapacak durumda değil. Siz kendi hakkınız, böyle bir hakkı kendinizde, ben de eylem yaparım dediniz az önce. Kendi kendinizle çelişkiye düştünüz.
Ya ben de eylemi eleştiriyorum. Şunu bakın.
Yani siz yapıyorsanız o da yapar.
Ben kimseye nefret eylemi yapmıyorum. Nefret eylemi yapmıyorum. O sadece orada değil. Sonra Türkiye'nin başka illerinde de yapıldı bu yürüyüşler, mitingler bilmem ne. Gitgide L G B T'lere böyle çember daraltılıyor, nefret iklimi oluşturuluyor. Dedim ki inşallah bir şey olmaz. Yani diyelim ki bu böyle bir dakika bitireyim.
Bu eylemler talimatla mı oluyor?
Hayır demiyor, talimatla değil diyorum işte, iklimle oluyor diyorum.
Yani iklim oluşturuluyor.
İklim oluşturuluyor.
Kim? Tayyip Erdoğan böyle bir iklim oluşturdu.
Olmasaydı keşke, olmasaydı keşke de evet bunu açık net söyleyeyim zaten ben Erdoğan'ın kutuplaştırma siyasetine tepki gösteriyorum diye. Bunun başı Erdoğan'dır, Sayın Erdoğan'dır. Yapmayın bunu, seslendim zaten. O yüzden AK Parti il binası önünde yapacağım dedim. Niye oraya gidiyorum? Tam da onu zaten basın açıklamamda da yazıyor. Keşke ben yanılsaydım diyorum, ben evhamlanmış olsaydım, öyle bir şey olmasaydı yani olmasaydı problem yoktu. Ben zaten dedim ki bir tane L G B T'nin saçının teline zarar gelirse yapacağım dedim. Yani bir şiddet olayı olursa yapacağım dedim. Keşke olmasaydı.
L G B T'ler, L G B T,
Keşke olmasaydı ama oldu. Çünkü beklediğimden çok daha erken tak diye Diyarbakır'dan haber geldi. Aa o ne oluyor derken İzmir'den biri bıçaklanarak öldürüldü. Patır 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 ve şiddet olayları.
ama bir gün sonra bir gün sonra da L G B T'ler tarafından öldürülen bir taksici, ona tepki gösterdi mi?
Elbette ama bakın taksicileri hedef gösteren bir şey yok.
Nerede tepki gösterdi?
Neresine göstereyim? Adli bir vakadır. Allah cezasını versin. İnşallah yakalanırlar, ömür boyu müebbet yerler.
Hayır, sosyal medyanızda, siz sosyal medyanızda her şeyi yazıyorsunuz. Her şeyi tepki.
Ya hayır bakın.
Orada yazdınız mı?
Adli, bakın adli olayları yazmıyorum. Bir sürü üçüncü sayfada bir sürü cinayet haberleri var. Onları yazıyor muyum?
Ya adli dediğiniz İzmir'deki de adli, Diyarbakır'daki de adli.
Değil işte. Değil işte bakın Hadi Bey. Birinde hedef gösterme var. Bakın buna ne diyoruz biz? İfade olarak trans cinayetleri politiktir diyoruz. Politik bir yönü var bunun. Mesela bir normal, bir toplumda normal bir oranı vardır değil mi? Translar da öldürülüyor, normal insan yani heterolar da öldürülüyor işte. Kadınlar mesela, kadınlar da erkekleri öldürüyor ama biz kadına şiddeti konuşuyoruz. Niye? Çünkü kadına şiddette o normalin üstünde bir politik pay var. O yüzden kadına şiddeti konuşuyoruz.
Evet.
Şimdi translar da elbette cinayet işliyorlar. İnşallah yakalanır, cinayet işler yakalansın, ömür boyu da çıkmasın. Hepsi için.
Hayır, ona niye tepki göstermiyor?
Şunun için tepki, çünkü politik değil. Yani taksici cinayeti politik değil. Taksicileri hedef alan bir şey yok.
Politik olması gerekmiyor. Bir can gitmiş ya.
Ya ben o zaman bütün oturayım, bütün cinayet haberlerini yazayım yani.
Hayır, sizin ilgi alanınıza giren şeylerle ilgili konuşuyoruz.
Bakın değil öyle Hadi Bey. Bir şeyin politik olması başkadır. A normal, e, toplumun normalinde olması başkadır. Bunlar elbette üzücüdür ama ben cinayet haberleri muhabiri falan değilim yani. Öyle bir ilgi alanım yok, öyle bir görevim de yok. Buradaki benim tepkim şuna, politik olarak bu iklim yüzünden artı bir şiddetin doğması. Diyelim ki o da benim ilgi alanıma girmediğini düşünelim. Bunun bir de benim başörtüm yüzünden olması.
Yani bana şimdi sürekli diyorlar ki ne alakası var sen L G B T'ler için başörtü, ne alakası var başörtünün diyorlar. Ben de tamam diyorum, ne alakası var Sayın Erdoğan? Bu alakayı kuran sizsiniz. Ne alakası var bu iki düzenlemeyi yan yana getiriyorsun, bizi toplumsal olarak karşı karşıya getiriyorsun. Bu böyle geçerse L G B T bireyler başörtülerden nefret edecek. Niye bir yeni bir fay hattı açıyorsunuz? Niye zaten bir sürü yaralarımız var, her yerden kanıyor. Bir tane yara daha niye açıyorsunuz? Bu alakayı kuran ben değilim.
Fatma Hanım,
Bu soruyu Sayın Erdoğan'a soracaksınız.
Fatma Hanım, şimdi sizin e, siz politik konuşmak istiyorsunuz, konuşuyorsunuz.
Hayır, konumuz politik.
Tamam.
Konumuz politik.
Şimdi konu, şimdi e, iki gün önce ya da üç gün önce yine politik olan bir hadise yaşandı. Tam da sizin şikayet ettiğiniz noktada bir politik hadise yaşandı. Kanal yedinin muhabirine bir kadın durup dururken dedi ki o başındaki örtüyü çıkar biraz hava alsın.
Hı. Hı hı.
Siz de diyorsunuz ki size de yazmışlar başörtünü ne zaman çıkaracaksın?
Hı hı.
Siz de diyorsunuz ki çıkarmayacağım, kudursanız da çıkarmayacağım diyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi böyle bir süreçte şimdi başörtülü kıza Kanal yedinin muhabirine tepki gösteriyorsunuz. O kendisini başörtüsüne e, dil uzatan ya da kendisini orada hakaret eden kadın gözaltına alınıyor diye siz başörtülü kıza kızıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
E bu taraftan da dönüp diyorsunuz ki bak ey Erdoğan sen böyle dedin de böyle oldu diyorsun. Yani bu başörtüsü nefreti bitmemiş ki. Devam ediyor. Yani olmasaydı bu sokakta böyle bir şey olmazdı.
Ee, başörtüsü nefretini L G B T'leri yanına iliştirerek mi halledeceğiz? Ne alakası var ya?
İliştirmek değil. Siz eğer bir insan hakları savunucuysanız öyle diyorsunuz.
Ha evet, tamam, cevap vereyim ona. Cevap vereyim ona.
Siz L G B T'lilerin haklarını savunduğunuz gibi burada sokağın ortasında ha ben şimdi size burada örtülü bir kadınsınız.
Elbette ki. Hı hı.
Ya şunu çıkar da böyle biraz hava alsın desem doğru bir yaklaşım olur mu?
Hayır, asla. Tamam, cevap vereyim.
E, yani ne tepki göster? Tepki gösterir misiniz bana? Ne haddinize diyeceksiniz?
Tamam, cevap ver.
Demez misiniz?
Evet.
Niye ona demediniz?
Derim. Tamam ama kesmeyin. Cevap vereceğim.
Tabii kesmiyor, kesmiyor, konuşacağız.
Elbette ki sadece bu değil, başörtüsü nefreti veya şort nefreti. Benim için zaten öyle daha önce açıklamalarım da var. Başörtüsünü savunmak şortu savunmaktır diye açıklamalarım da var. Ben şöyle bakıyorum. Bir kadının kıyafeti üzerinden kimse nefret söylemi üretemez. Direkt bu yanlıştır. Suç işliyorsa bunun cezası da verilmelidir. Ama bir ama var. İlk Meryem Nas, o şeyin adı, başörtülü kardeşimizin adı. Bunu yazdığı zaman altına ben yazdım. Yazdığım şey hala duruyor. Geçmiş olsun, takipteyiz yazdım. Ya bu, bu şekliyle bana göre dava açılmalıydı. Hukuki olarak bunun karşılığı alınmalıydı. Ama bunun hukuki karşılığı nedir? Ee, şeyde bellidir. Tazminattır vesairedir. Ama Meryem Hanım bunu sonrasında öyle bir linç kampanyasına dönüştürdü ki ben orada onu...
Hakkını arıyor.
Hayır ama hakkını hukuksuz bir şekilde arayamazsın. Bunun hakkı nedir ya? Tamam, e, hakaretin cezası nedir? Tazminattır. Ben Meryem'in... Hayır, bir dakika bitireyim.
Hakaretin cezası tazminat değil Fatma Hanım.
Bir dakika, Meryem'in, Meryem Hanım'ın yediği hakaretin bin katını ben her gün okusunlar. Bakın neler yazıyorlar bana, öyle havası falan değil, direkt namusuma şerefime.
Sövüyorlar. Bir tanesini bile deseler ki Fatma Hanım yakaladık içeri atıyoruz. Hayır sakın derim ya, niye içeri atıyorsunuz? Ama öyle bir şey olmaz derim. Bakın benim şahsıma yapılsa bile kabul etmem. Hakarete, tutuklama, gözaltı, linç olmaz. Verirsiniz mahkemeye, mahkeme takdir eder. En fazla olsun olsun tematik bir ceza olsun. İşte e, konuyla ilgili bir şey yaptırırsınız mesela, neyse o konuyla. Ama asla Meryem Nas oradan bir rant elde etmeye çalıştı. Olayı böyle bir şey, kampanyaya çevirdi. Kadın tutuklandı, linç edilmeye başlandı. E bir de orada böyle şeyce yani gözaltına, neyse işte karakola götürüldü, gözaltına mı alındı?
Kadın tutuklanmadı. Yani bu şikayetçi oldu. Tam da sizin söylediğiniz gibi şikayetçi oldu.
Ya, hayır bakın haddi aştı. Bir şey haddini aşarsa zıttına döner. Ben her insanın hakkını yani hukuk içerisinde savunurum ama onu aşarsa, hukuku aşarsa, üç vurması gerekirken on vurursa, hatta üç vurması gereken dört vurursa direkt öbür tarafa geçerim. Yanlışsın, bu dört fazla buna derim. Mecburen böyle oluyor.
Şimdi
Keşke haddi aşmasalar da biz hep onları savunmak zorunda kalsak. Bak Gülşen'de de aynı oldu. Bence ya, söylediği şey yanlıştı.
Gülşen'i konuşalım. Gülşen'i konuşalım. Ben az önce yok,
Aynı şey oldu ama bunu bağlayayım yine konuşalım. İmam Hatip'le söylediği şey yanlıştı. Eğer tutuklanmasaydı ben Gülşen'e de öyle dedim. Haddini bil Gülşen diye. Ben onun ceza almasını, tazminat ödemesi, hatta bence bilmem kaç tane çocuğa burs vermesini, İmam Hatipli çocuğa burs vermesini tercih ederdim ceza olarak. Ama tutukluyorsunuz, içeri atıyorsunuz, o linç ettiriyorsunuz, kadının konuşulmadık, üzerinde tepinmedik şeyi kalmıyor. Böyle olursa, haddi aşarsa ben o had, mağduriyet oluştuğu için öbür tarafı savunurum. İlkesel olarak böyle olması gerektiğini düşünüyorum.
tamam. Şimdi e, bu Meryem miydi? Meryem Meryem Nas hakkını aramasın mı?
Meryem Nas arasın ama e, ol, yani ceza suç oranında arasın.
Peki ben şimdi size
O yapılan, ona yapılan şeyin cezası tazminattır. Bu kadar net ya, size söylüyorum ben. Milyon tane öyle hakika, hakaret yiyorum.
yok
Bir tanesi de tutuklansın istemem.
yani şimdi sizin o size bağlı bir şey değil. Yani şimdi bir hakaret var, bir işte bu hukuk var Türkiye.
Hakarete bakın, hakarete karakola götürme falan olmaz arkadaş ya.
Şimdi hakarete dava Fat, Fatma Hanım, Fatma Hanım bana
Gözaltı, tutuklama, ifade olmaz. Celp gönderirsin, avukatı yazar, mahkemeye gider, mahkeme takdir eder, biter. Bu kadar basit yani.
Fatma Hanım beş bin tane dava açmışım ben.
Evet.
Hakaret davası.
Evet.
Şimdiye kadar bir, bir tanesi de gözaltına alınmamış.
Evet, doğru olan odur.
Hakaret davalarında gözaltı olmaz.
Olmaz.
Yani olmaz ama ama sokakta ben beş yılda polis adliye muhabirliği yaptım.
Olmamalı. Olmamalı. Hı hı.
Ama sokağın orta yerinde iki kişi, bir dakika, bir dakika, bir dakika, anlatayım, anlatayım, anlatayım.
Değil. Manavda alışveriş yaparken sessizce söylüyor, kadın üzerine yürüyor, işte gel buraya çekiştiriyor kadını, bir daha söylüyor. Yani resmen mal bulmuş mağribi gibi şeyin üzerine atladı yani.
Bir dakika ama sokağın, ben o orayı söylemiyorum. Bak, sokağın orta yerinde yaşanan bir hadise olunca kişiler, sokakta yaşanan bir hadisede kişiler davacı olduklarında karakola gidip ifade verirler.
Ama değil işte, sokağın orta yerinde değil işte.
Sıcak bir şey.
Bakın o görüntüleri izleyin.
Dolayısıyla burada sosyal medyadaki e, yaşananlarla sokakta birebir yaşadığımız, şimdi şurada ikimiz bir tartışmanın içerisine girsek, birbirimize şikayetçi olsa karakola gideceğiz. Gitmek zorunda kalırız. Dolayısıyla Ee, bu kızın orada önünde kamera, elinde kamerası, mikrofonu vesairesi varken az önce size örnek verdim. Oturuyoruz. Ee, başınızdaki örtüyü çıkarın biraz hava alsın desem siz bana ne tepki gösterirsiniz?
Niye ki derim ya?
Dersiniz. E çıkar hava alsın derim yani.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ya o kadar şu, şunu yapmam ya. Hemen gelin polis gelsin, kamera ne dedi bak ne dedi falan.
Ya hayır yani. <laughs> Ya bana bana böyle niye, bir dakika niye kimi dersin?
Yapmam bunu ya. Yaygara yapmam yani. Bakın mesela bana dediniz daha ağırın dediniz Hadi Bey. Önceki yayınları açsınlar izlesinler. Yok efendim açmak istiyormuşum, bahane arıyormuşum da. Kız diyorsunuz bir de mesela bayan falan. Kız, kızım sen şöyleysen böyleysen. Açın, çok daha fazlası var.
Tamam. Evet.
Size gelip şöyle bak buraya nasıl geldim? Sen bana söylersin ben gayet medeni bir şekilde geldim ve bunu da bu kadar büyütmedim ya.
Tamam. Güzel.
Bu kadar büyütmeye, yaygara yapmaya gerek. Oradan resmen bir dakika Meryem Hanım oradan bir rant elde etmek için bunu kampanyaya dönüştürdü ve çok samimiyetsiz yaptı. İnsanları irite etti. Herkes dedi ki ya bu başörtülerin mağduriyetinden bıktık dedirttirdi. Daha negatif algı yaptı yani.
Tamam da
Ayıp etti yani.
ben de ben de sizin eyleminizi samimi bulmadım.
Gerçekten ayıp etti.
İsmail de sizin eyleminizi samimi bulmuyor.
E tam konuşuyorsa ben tutuklatıyorum, karakola mı gönderiyorum?
Yani hayır. Bakın insanlar bir, bir, bir şey söylerken Meryem'e, ben Meryem'i hiç tanımam. Hayatımda yüzünü görmedim.
Ben de tanımam. Oradan tanıdım. Ben de tanımam. Ya Meryem dediğim gibi bunların dışında haklı.
Şimdi bir şey yaparken
Yani o sözlüğün yanlış olduğu konusunda haklı ama bunu bu kadar büyütüp yaygara yapıp tantana böyle kampanyaya çevir, linç ettirmek de haksız.
ama onu daha farklı kullanılabilir. Mesela ya Meryem bak sen haklısın ama
Ya şimdi o bir şey söyleyeyim. Meryem oradan e, böyle hayatımın haberini buldum diye böyle atladı onun üzerine. Aynen böyle oldu yani.
öyle oldu diyorsun.
Ya tabii bir sürü reklam oldu. Ay, bir de ortalığı ayağa kaldırdı. Bir şey yapmışlar. iki dakikada on yedi kere ne başörtüm demiş. Vay efendim bütün başörtü. Ya bütün başörtü kadına üstümüze alınmadık Meryem. Sen kendi işine bak.
Canım sizin, sizin gibi insanlar düşünmüyor ki.
Resmen ay bakın artık bir de şu yirmi sekiz Şubat'ta takılmış ya. Tamam o zaman mağdurduk arkadaş, yirmi sene geçti artık mağdur falan değiliz. Tam tersine şu anda mağdur ediyoruz. Şu anda cici çocuksun Meryem. Her şey sana açılıyor zaten. Ne bu bu kadar ağlayıp zırlıyorsun yani. Şu anda sen egemen sınıfsın. O yirmi sekiz Şubat'ta kaldı. Hala eskimiş algıları insanlara satmaya çalışıyorsun. Kimse almaz, kusura bakmasın.
Peki şimdi e, aynı mağduriyet rolünü siz oynamıyor musunuz?
Yok oynamıyorum. Nerede oynayacağım? Hangi konu?
İsmail öyle dedi.
Yok. Nerede mağduriyet oynuyorum?
Yani provokasyon yapıyorsun. Şimdi e, başörtünüzü niye yakıyorsunuz siz? Yani başka bir eylem.
Evet.
Gittiniz açıklama yaptınız, döndünüz geldiniz.
Evet.
Niye ben başörtümü yakacağım dediniz?
Peki tekrar söylüyorum. Tayyip Erdoğan'ın başörtüsü konusunu kel alaka bir şekilde L G B T ile birbirine bağlaması yüzünden yapıyorum. Dedim ki bunu buraya bak.
Öyle bir şey yok.
Nasıl yok?
Öyle bir Tayyip Erdoğan böyle bir ifadesi yok.
Ya yazın Google'a Tayyip Erdoğan.
Aile, aile. Onu Google'da yazın.
Hayır. Açık söyledi. Bu sapkın akımlarla bilmem ne yapacağız falan falan bir şeyler söyledi.
Açık söyleyeyim.
Ne yapacağız yani?
Ya şimdi bulayım mı buradan var.
Sapkın akımlar ne yapacağız, ne yapacağız bir şey ifadesi falan var ya.
Ya oradaki kastının bu ol. Zaten bunu açık söylüyorum. Zaten bakın oradaki hedefin şey olduğunu herkes söylüyor. Bir kadınla bir erkek evlenir. Zaten bir kadınla bir erkek evleniyor. Bu neyi getiriyor yani?
Evet.
Çok saçma, kadük bir şey. Zaten ülkemizde bir kadınla bir erkek evleniyor. İki erkeğin iki kadının evlenmesi mümkün değil ki hukuken. Neyi düzenliyorsunuz? Bu sırf Kılıçdaroğlu'na biz bunu yedirmeyiz, ondan daha fazla gol atarız diye alelacele yapılmış bir saçmalıktır. Tutmadı. Tutmayınca da ne yaptılar bu sefer? E, nasıl tutturabiliriz ya? Ver oradan bir kurban. Kim var uygun? İşte L G B T'ler var. Öldürsen gebersen kimse bir şey demez. Ver onu ne olursa olsun. Böyle bir yalap şalap bir şekilde.
Yok ya, o kadar.
Aynen böyle yapıldı ya.
Çok çok siz o siz kendi kendinize şey yapıyorsunuz.
Bu benim okumam böyle. Böyle okuyabilirim olayları.
Tamam, siz o, siz öyle okuyorsunuz.
Buna tepki de gösterebilirim. Yani kime ne ki?
Ama mesela
Demokratik bir ülkede yaşıyoruz.
bir bir daha söyle. Ha, şey, ses yükselince patlıyormuş.
Ha, pardon. Ben sinirlendirmeyeyim.
Şimdi
<laughs> Mikrofon patlıyor.
şimdi e, İsmail'in söylediği şey şuydu. Siz bir başörtülüsünüz. Şu anda Türkiye'nin gündeminde olmayan farklı bir yöne doğru götürüyorsunuz. Ben başörtümü yakarım diyorsunuz. Bu provokasyona sebep olur. Bu iktidara değil muhalefete zarar verir dedi. Siz de döndünüz dediniz ki benim eylemime siz zarar verdiniz.
Evet. Eylemimi etiketledi.
Tamam.
Ya bu bakın halk arasında avami tabirle söyleyeceğim.
Tamam, sonra niye vazgeçtiniz?
Çok avami tabirle söyleyeceğim bunu çünkü cuk oturuyor. Eylemimi piç etti resmen. Sen öyle etiketledikten sonra onu ben ne yapsam provokasyon olmaktan çıkaramam.
Tamam.
Bir kere mahkum ettin eylemimi.
İsmail'den dolayı mı vazgeçtiniz?
Aynen. İsmail'den, İsmail Saymaz'dan dolayı vazgeçtim.
Yani İsmail Saymaz onu yazmasa demek İsmail Saymaz size büyük iyilik yapmış yani.
Yok, kararlıydım, yapacak. Yok, ona nasıl baktığınıza bağlı yani.
Ama siz dediniz ya belki bu eylemi yaptığım zaman tutuklanabilirdim falan.
Onu göze almıştım.
E tam size iyilik yapmış yani.
Göze almıştım. Ya iyilik mi bilmiyorum, tutuklanmak dünyanın en şey, kötü şeyi midir yani, yoksa e, değen yani bir bir yarayı iyileştirecekseniz ve bu tutuklanma bedelinin ilk karşısında olacaksa o kadar da korkunç bir şey değil yani.
Yoksa siz tut...
Ben bu hesapları yaptım. Ben orada ciddi bir sorun görüyorum. Bakın bu toplumun böyle ayaklar altında çiğnenen kesimleri var. Onlara ne yaparsanız yapın kimsenin umurunda olmuyor. Meryem'in ay başörtüsüne şöyle dendi, ortalık ayağa kalkıyor. Ya insanlar ölüyorlar, boğazları kesiliyor. Neler o şiddeti onlara ki olsun canım, onlar L G B T boş ver. Meryem'in başörtüsünde kimse laf söylemesin. Böyle bir eşitsizlik var ya. Ben buna feryat ediyorum. Bırakın Meryem'in başörtüsünü. İnsanlar ölüyorlar, bıçaklanarak ölüyorlar.
Bağırma.